Efendim ben MnxShadow, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. The Long Dark mütecavız günlüklerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine canımız çok çok az bir seviyedeyken ancak kendimizi bu kulübeye atmıştık. Ve yolculuğumuza devam etmek için ağırlıklarımızın bir kısmını atmamız gerekiyordu. Bu yüzden şu dolaba bunları attım. Yaklaşık 5 kiloluk bir ağırlık var burada. Bunları yanıma taşıyamayacağım ne yazık ki. Bu geceye geçirirken huş fidanlarını kuruttum. Canımızı biraz toplamayı başardık ama hala durumumuz iyi değil. Yemek sıkıntımız var. Yolculuğa devam etmemiz gerekiyor. Çizim kömürlerini atamıyorum. Bakalım üzerinde daha daha bırakmam gereken ağırlıklar var ama şimdilik onları taşıyacağız. Taşıma kapasitemiz 40 olduğu için şu an 45 yaklaşık taşıyoruz. 45 kilogram taşıyoruz. Bizim için yani yolculuğumuzu çok aşırı da baltalamayacak bir ağırlık bu. Rotamızı olabildiğince hem çizim yapmamız gereken hem de şey yapmamız gereken yerlere doğru Polaroid bulabileceğimiz yerlere gideceğiz. Şelaleyi ve bu bölgeyi açmıştık zaten. Yola çıkmadan önce hava sıcaklığına hızlıca bir bakalım. Eksi 37 bizim içimizden geçer. Hızlıca bir ateş yakalım. Aslında aşağıdaki odunlardan yakabilirdim ya. Bir şey değil mi? En azından bir tane sediri alsam hiç fena olmaz. Benim hatam, ben onu alayım, bir tane sediri, iki tane sediri. Bir çay yapalım. Bir tane de kömür atayım. Isınalım orada. Bir çay bonusu alalım. Çorba bonusu alalım daha doğrusu. Karnımı doyururum hem. Çorba bonusuyla beraber. Meşaleyle, çayımızla uçak tarafına gidelim. Uçak kazası tarafında kendimizi hem karnımızı doyurabileceğimiz hem uyuyabileceğimiz, bu tavşanı yenmişti değil mi? Yenmiş. Çok güzel. Kömürü al bakalım. Kaç tane? 8 tane. Peki yeterli. Hemen şurada bir ateş yakalım. Büyüteçle ateş yakabiliyoruz. Çok güzel. Hızlandırıcı kullanmayacağım. %95'te yakarız zaten. Arkadaşlar şunun duyurusunu yapayım tekrardan. Yayın düzeni falan oturttuk. Haftalık yayın programı yayınlandı. Kusura bakmayın yine birkaç günlük gecikme için. Kafamda tasarlanan yayınlar için tasarlamam gereken ve yeni YouTube kanalı için bazı fikir değişiklikleri oldu. Şey olarak, içerik olarak bir içerik daha ekleyeceğim oraya. Onun tasarımlarıyla uğraşıyorum. Tasarım değil de daha doğrusu video, direkt videosuyla uğraşıyorum.
Bunları adam akıllı bitirmeden, tasarlamadan sizlerin karşısında atmak istemiyorum. Ya da işte hani YouTube'un algoritmasının ezimetini atmak istemiyorum. Yaptık mı tam yapmak istiyorum bu tip şeyleri. Çayımızı yapalım. Bir tane çorba yapacağım ben burada. O yüzden özellikle YouTube video edit konusunda öbür tarafa abanacağız bol miktarda. Bir an için düşündüm YouTube, acaba Mütecavız Günlükleri serisini canlı yayınlara mı aktarsam falan vesaire. Çok da mantıklı gelmedi. Yani mantıklı geldi ama çok da iyi olacağını düşünmedim yani kanal için. Şöyle bir şey yapacağız onun yerine. Haftalık yayın programında siz daha önceki YouTube yayınlarında ne yapalım sorusunun anketine şey demiştiniz. Ya değişik bir şeyler yapalım. Nebula'yı YouTube'a aktarabiliriz veyahut bir sohbet programı falan yapabiliriz falan demiştiniz. Güzel fikirlerdi bunlar. Ama son dönemde YouTube artık bize şey izin vermediği için hani YouTube'daki yayının tekrarını artık kesip biçip video olarak tekrardan yayınlayamıyoruz. Yayınlatmama özelliği verdiği için tekrardan indirip editleyip tekrar yüklemek lazım. Bu ekstra hem uğraş hem de görüntü kalitesi çöpleşiyor. Sıkıntı bir durum olduğu için YouTube'da böyle YouTube'a seri olacak ya da tek part olarak atabileceğim işler yapmam gerekiyordu YouTube'da. Talk show hani ya da sohbet programı yapsak müzikler sıkıntı olabilirdi falan vesaire. Kahve Zaman sohbet programı Twitch'te başlayacak. Daha IRL yayını yaptığımız bir konsept olacak. Bu hafta sonu başlatmak istiyorum. Pazar günleri yapmak istiyorum onu açıkçası. Cumartesi günleri sizlerle oyunlar. Hafta içlerde normal seyirlerimiz olacak. Haftanın bir günü de yine Perşembe günleri The Long Dark yayınları yapmayı planlıyorum. Ama şu anda yani YouTube'da olacak yayınların tamamen size özel olacak. Yani sizler istediği içerikler olacak. Şu an için Long Dark istediğinizin farkındayım. Long Dark için de şu an ekstra bir seri yapmak içimden gelmiyor. O yüzden Mütecavız günlükleri Perşembe günleri canlı yayında olacak. Onun dışında ben yine haftada 3-4 bölüm ekstra olarak video atacağım. Ha bunun size avantajı ne olacak? Ben merak etmeyin bu arada. Elimden geldiğince hani biraz daha sohbet ederken de doğru yerlere, doğru işler yaptığıma emin olmaya çalışacağım. Hani ben bir şeyler hakkında konuşunca bazen ileri geri aynı saçmalıklar falan yapıyorum. Ona dikkat etmeye çalışacağım olabildiğince. Şurada bir çizim yapalım. Avcı kulübesini çekelim.
Onun elinden geldiğince dikkat edeceğim. Sizin için avantajı ne olacak? Böyle mesela 4 saatlik bir yayınsa 4 saat boyunca sağlam bir Long Dark yayını videosu izlemiş olacaksınız.
Can't feel my hands.
O da YouTube'da herkese açık bir şekilde kalacak. Merak etmeyin. O yayın tekrarı abone özel olmayacak. Bu seriye devam edeceğiz. Onu o şekilde yapmayı planlıyorum. Yani en kötü, yani ne olmuş olacak bu durumda? En kötü, yani YouTube'a video yetiştiremesem bile, diğer kanal için uğraşsam bile en azından haftanın bir günü böyle 4 saatlik bir Long Dark video yayını yapmış olup öyle bir içerik olmuş olacak elinizde.
So cold in life.
Bence o da kötü bir fikir değil. Şimdilik planlarım, yani açıklamak istediğim planlarım bu kanalla alakalı bunlar efendim. Ve videolar gelmeye devam edecek efendim. Tabii bu şey dışında tabii ki de Long Dark'ın 4. bölümünün geldiği zaman tabii ki de programımız değişecek. O zaman yayında da ona döneceğiz. YouTube'dan oynamayız ama YouTube'da dediğim gibi Twitch'te kesmiş yapabiliyorum, burada yapamıyorum ya. O yüzden bakarız. O bir gelsin de. Gerisi kolay yani. 4. bölüm gelsin ayarlarız. Gerekirse 7/24 yayın yaparız yani. Bitiririz, hallederiz. İçeriği çıkarırız. Yani. O gelsin sonra kolay o. Gerisi kolay. Evet, götümüz donmaya başladı. Problemlerimiz karşımıza çıkmaya devam ediyor. Biz uçağı daha önce lootlamadık diye tahmin ediyorum. Ama bu demek değildir ki bir şey bulacağız. Ben burada yemek bulacağımı hiç düşünmüyorum. Bu bizim için şu an ikinci büyük problem. Yani ne kadar yemeğimiz az olsa da. Şurada bir ceset var. Acaba geyik cesedi mi? Yoksa insan mı? İlk olarak bir onu kontrol edeceğim. Uçağın iç kısmında kurt olmuyor diye biliyorum. En azından spamlanmıyor. Adammış, ileride kurt var. Hava da güzel ya. Tamam, devam. O kurtu öldürelim. O kurtu öldürmemiz lazım. Çünkü yemeğe ihtiyacım var aşırı derecede. Gitar tepesinde çizeriz hem. Gel birader. Gel. Hareketimi yaptım. Headshot'ımı attım. Okumu aldım. Tam buraya ateş yapmak istemiyorum ama olsun. Hızlıca. Hızlandırıcı kullanacağım. Hızlıca ateş yapmak istiyorum. Etleri pişirelim. Bir çizimimi yapayım. Gerisi mühim değil zaten. 2 saat sonra rüzgar çıkarsa problem değil.
Perfect.
2 kömür bir sedir atacağım. Bu sanırsam bize yetecektir diye tahmin ediyorum. Olur da yetmez diye şu ateşin yanına hemen şu çubuğu da alalım. Ne olur ne olmaz, yetti ama çok güzel. Oh 5 kilo et çıktı, çok güzel be. Vallahi 5 kilo et çıktı. Güzel. Başka hiçbir şeyini almayacağım kurtun, hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Etleri koy. Şurada ben bir çizim yap ateşin başında. Scatter tepesini bir alalım. Çok güzel. Şu ilerideki evleri de almak istiyorum. Bakalım orada kurt var mı? Bir çizim yaptırabilecek mi bana oyun? Çubukları toplayıp geri dönmek istiyorum çizim yapıp bir de. Üzerimde et yok. Hepsini bıraktım. Kokmuyorum. Kurt varsa bile şu an için karşılaşmamamız lazım. Hemen şurada eğilip alalım. Buradaki binayı görmedi ama.
Fire.
İnşallah onu ayrı olarak istemez bizden. Bunu at. Bizde meşale çok.
It's a goddamn freezing.
Hazır buralar tenhayken buraları toplayalım da bu Bodrum'a da gidelim. Hadi gidelim. Hem çok az da olsa ısınırız. Sonra ateşin başına hızlıca gidip etleri almamız lazım. Karnımızı doyurmamız lazım. Yemek çok güzel olsun.
I could use this.
Bozulmuş da olsa yenir. Bozulmuş da olsa yenir. Başka herhangi bir şey var mı diye bakıyorum.
I think I can use this.
Mahvolmuş bir spor çorabı var. Birkaç parça odun var. Bunlar geceye geçirmek için kullanabiliriz bunları. Dikiş kitabı var. Güzel. Okumalık bir kitap. Okumalık bayağı kitabımız birikti bu arada. Bu arada kıyafetlerin hepsi de mahvolmuş çıkıyor. Hani güzel bir kıyafet bulsak bile sanırsam büyük bir olasılıkla %0 kondisyonda çıkabilir. Bir içlik bulamadık arkadaş ya. Allah billah. Hani şu an sadece onu arıyorum bu arada. Bir tane şöyle %1 kondisyonda bile olsa bir içlik bulsak tadından yenmez. Evet, bu yanmış orman mağarasına buradan geçiş var mı yoksa bu uçağın olduğu taraftakinin ismi mi yanmış orman mağarası oldu? Ondan tam emin değilim. Buradaki sığınak lokasyonlardan bir tanesi burası artık.
Wait. I'm so cold, I'm warming up again.
Bu harita değiştiği için buraya taşındı. Normalde yanmış orman mağarasının önünde oluyordu. Falan filan.
Devam. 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 Güzel. Şuradaki kulübeye de bakalım. Burada, bu tarafta işimiz iyice bitsin. Bu arada ne yazık ki hava iyice karardı. Yani sis oldu daha doğrusu. Bu bizim çizim yeteneğimizi engelleyecek. Ben şuradan bir yamaçtan bir çizim yaparım diye düşünüyordum ama oyun bana onu izin vermedi ne yazık ki. Burada bir şeyler var mı? Odun, herhangi bir şey, et, yemek, kaliteli alet, karga. Olur olur. Başka odun var mı? Yok galiba. Şuradan sanki şuraya çıkılıyormuş gibi bir yer yapmışlar ama keşke çıkılsaymış yani. Gösterip vermemek bu olsa gerek. Aynı Hinterland 4. bölüm. Aha da orada olduğunu biliyoruz ama çıkamıyoruz falan. Ay, bu arada yakındır. Yani sürekli screenshot paylaşmaya devam ediyor Rafael. Yakında geliyor, yakında geliyor diye gaza getiriyor milleti ama hala bir tarih tabii ki de duyurusu yapılmadı. Yapıldığı zaman tabii ki de bu kanalda aynı günü yani 24 saat içerisinde videosu gelecek. Yani ben müsait olmasam bile giderim. Yani başka bir yerde olsam bile açarım telefondan bir video çekerim. Arkadaşlar 4. bölüm şu tarihte diye bir duyuru yaparım tabii ki de. Sizlere bilgilendirmek amacıyla hallederiz onları. Şundan bir kurtulalım. Etlerimiz yanmadan, ki yanmamış güzel, bir yiyelim. Su sıkıntımız da olacak ama şimdilik onunla uğraşmak istemiyorum. Önceliğim şu etleri olabildiğince hızlı bir şekilde pişirmek.
I'm not going to be able to carry this load for much longer.
Şu eti pişirirken bir de öbürünü de halledersek güzel olur tabii ki de. Tabii ki o da güzel olur. Şu an yapabileceğim bir şey var mı peki? Zaman geçirmek amacıyla. Normalde girip çizim planla uğraşacaktım ama ne yazık ki bu arada yayımız iyice yok olmuş durumda. Ha. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Çok da keyfi kurt öldüremeyiz şu an. Çok keyfi kurt öldüremeyiz. Kumaşımız var. O yüzden bunlar şimdilik dursun. Peki yapacak pek bir şey yok. Aslında kitap okuyabiliriz. Doğru, doğru. Ama 30 dakika sonra bu etler pişecek, yanar. Tencere olsa yanmadan şey yapabiliriz ama gerçi yanmazmış. 50 dakika diyor.
O zaman şöyle yapalım. Sen bana burada bir yarım litre su kaynat. Ben hemen burada bir saatlik bir kitap okuyayım. Ne okuduğumun önemi yok. Aslında çizim kitabını hızlıca bitirebiliriz ya. Eti attım ben yine üzerimden. Ben burada bir litre daha su kaynatırsam benim için yeter. Aslında kitap okusaydık keşke. Niye zaman geçiriyorum ki yani. Hadi bir saat daha. İçimde kaldı, bir saat daha kitap okuyacağım. Okçuluk kitabı ne okuyalım ya? Evet, okçuluk kitabı var. Gerçi yani 5. seviye olsun olsun. Çok gerekli değil ama olsun. Yiyebildiğimi yiyeceğim etlerin. Hızlıca bir adet çay yapalım kendimize. Bir tane bitki çayı hazırlayalım akşam için.
This pack is getting too heavy to carry.
Şunu içelim. Sıcaklık bonusumuzu alalım. Bitki çayını da alalım. Etleri alalım. Hava iyice açıldı. Ağırlığımız 52 kilo. Biraz ağırlaştık. Bunun sebebi üzerimde hem ekstradan et, su ve odun taşıyor olmamız.
Barely walk with this much gear.
Ama bunları yeri geldiği zaman atabiliriz. Ama bu geceyi bu uçağın ilerisindeki mağarada geçireceğimiz için öyle planlıyorum. Bunları şimdilik taşımakta bize sakınca yok. Mağarada ateş yakmayabilirim. Yeterince kaynağım var. Yemeğim de var. Ayı derisinden uyku tulumu bizi mağaranın içinde soğuktan koruyacaktır. Öyle umut ediyorum. Uçağın resmini çizmemiz lazım bu arada. Uçak kazası ismini görür görmez çizim yapacağız. Bakalım burada neler bulacağız. Mütecavızda kaçıncı gündeyiz? 104. güne geliyoruz. Bakalım burada bir şey bulabilecek miyiz? Henüz mahvolmamış. İşimize yarayabilecek. Ne yazık ki hiçbir şey yok gibi duruyor. Şu koltukların yanında bir şey yok. Burada bir şey yok. Burası açık. Bir şey söndürme. Başüstü dolaplarından hiçbir şey çıkmıyor. Buralardan hiçbir şey çıkmıyor. Önce bir koltuklara bakalım da sonra üsttekilere bakarım. Kafam karışıyor. Koltuklarda hiçbir şey göremiyorum. Olmadı. Peki. Devam. Devam.
Burada bir adet kitap yakarız. Yakarız. Sıkıntı yok.
I'll take it.
Ay, mahvolmuş. Peki. Çok da kullanışlı değil ama yapacak bir şey yok. Devam. O gazoz var aşağıda. Çay bonusumuz bitmeden bir çizim yapmak istiyorum ya. Hatta tam olarak burada yapacağım. Kaza yapan uçak. Evet, çizimini yaptık. Hemen şu tarafta ceset de varmış. Şu ileride. Galiba orayı işaret ediyordu. Gerçi kargalarda anlamamız lazım ama kargalar da nasıl ötüyor anlamadım yani. Neyse. Bu valiz boş. Mahvolmuş bir bere. Yine gebermiş bir yolcu.
Gotta warm up somehow.
Yeterince tüyümüz var. Uğraşmak istemiyorum onlarla. Tüy sınırsız da olsa. Öldürdüğümüz kurttan bile tüy toplayabiliyoruz. Cesedi biraz ortalıkta kalırsa kargalar uçuşuyor üstünde. Ve bize ekstradan kaynak sağlıyor.
Well, this stuff will come in handy.
Yırtık çorap. Ya içlik ver Allah aşkına. Tamam çorap iyi güzel ama içlik ver ya. Ya da bug'a girsin oyunda. Tırmanma çorabı falan ver bari ya. Evet, sıcaklık bonusumuz bitti. Üşümeye başladık. Normalde bunu çok umursamam ama açıkçası canımız az.
I'll die if I don't warm up soon.
O yüzden biraz umursuyorum. Dayı sen ne yaptın? Bari gidip şunun içinde yatsaydın. Ne dışarıda yatıyorum? Ben olsam bunun içine girerim direkt falan. Çok çabuk canımız azalıyor bu arada ya. Çok gözle görünecek şekilde azalıyor. Şu kazanın tepesinde bir çizim daha yapacağım. Orada bir ateş daha yakarız.
Hope nobody needs this anymore.
Bahaneyle. Bunu almıyorum.
Hadi la. Hadi la. Hadi la. Çok da canımızı almadan bu geceyi de geçirirsek çayla beraber canımızı bayağı toplarız diye düşünüyorum.
This will come in handy.
Ya yeter. Çorabını, hay çorabınıza ya. Ateş yak. Bir tane kitap bulmuştuk ya biz. Heh. Onu yak. Bakalım. En azından karnımızı doyurduk. Bugünlük yemeğimiz var. Canımızı dolduracağız. Bir çizim yapacağız.
One little fire.
Bu kısmına baktıktan sonra zaten mağaraya gideceğiz. Bugünü orada geçiririz. O yüzden bir sıkıntı yok. Yani şimdilik iyiyiz. Günü kurtardık. Yarını kurtardık mı? Yarınımız daha zorlu geçecek açıkçası. Kömür bir tane kaldı çünkü. Yani geleceğimiz önümüzdeki günler daha sıkıntılı geçecek.
I think I can use this.
Mağaradan mağaraya anca ateş yakabileceğiz. Isınmak için mağara falan kuytu bir yer lazım olacak. Neyse. Etleri bırakalım. Koku yaymasın. Ben burada biraz daha su kaynatayım bari. Boş durmasın. Çizimimi yapayım. Çizimimi ama şöyle birazcık daha yukarıda sıcaklık borusu olacak şekilde yapsak. Şöyle açılsa güzel olur. Bunu bir güzel yiyelim. Bir tanesini yiyebiliriz. Bir sakınca yok. Hepsini de yememişiz hatta. Suyu alalım. Sen bize bir tane daha... Sen bize biraz mantarlı çay falan yap. Ekstra suları birazcık kullanalım. Ben bunları alıyorum. Çok fazla ısınmaya gerek yok.
I'm not going to be able to carry this load for much longer.
Çok fazla ısınmaya gerek yok dediğim gibi. Zaten yerimiz yakın. Çay bonusu falan da almak istemiyorum. Kalorimiz dolu çünkü. Çay içince kalori de kazanıyoruz. O kalori de bizim için önemli.
Mağarada ateş yakacağımızı düşünmüyorum. Mağarada dediğim gibi ayı derisinden uyku tulumumuz bize fayda sağlayacak yani. Bir zahmet sağlasın çünkü 3 kilo taşıyorum ekstra üzerimde yani. Şu ameliyi çekiyorsak faydasını görmemiz lazım. Valla kahvaltılık yemeğimiz de var, etimiz de var. Bu arada o yüzden mutluyum. Yani yarın en azından yiyecek o kadar büyük bir dert değil. Yarını çıkaracak kadar kalorim ve ekstra birkaç yiyeceğim olacak. O yüzden mutluyum. Burası yanmış orman, yanmış kuytu, yanmış tepe mağarası aynen ha. Öyle bir şeydi işte. Bunları alalım. Mağarada bir çanta var.
Oh. The fire. Hot fire.
Mağaranın iç kısmında bile, giriş kısmında bile üşüyoruz. Eksi 19 derece.
Feels like night is coming.
Burası sıcak ama. Artı 2 derece. 8 derece hissediyoruz. Artı 2 derecede şey. Ama bu 8 derecenin etkisi bir de şey. Şu meşaleyi atalım. 5 derece, 3 derece fark ediyor. Ama ona hiç güvenmek zorunda değiliz. Mağaranın daha da iç kısımlarına gelip şuraya bunu yaparsak 10 derecelik. 10 derece mi? Niye 10 derece bu?
This pack is getting too heavy to carry.
Kondisyonu kaç bunun? 188. 12'den 10'a düşmüş. Hoş değil. Ama çok yapabilecek bir şey de yok. Peki. İyiyiz. Etleri de şöyle mağaranın bir tık daha soğuk yerine koyarsak, buraya koyarsak bunlar da daha yavaş bozulacaktır. Kahvaltılıklarımız orada dursun. Biraz su içelim. Şu an yorgunluğumuz da var, kalorimiz de var. O yüzden çok rahat bir şekilde gün ışığından da faydalanıp kitap okuyabiliriz. Ben şu okçuluğu bitirmek istiyorum. 3 saat bir oku bakayım. Bir saat daha oku. Gece gece okuyabiliyoruz ya, çok güzel. Oh. Ve 5. seviye okçuluk sonunda oldu. 100. günde yapmayı başardık. Vallahi zor oldu ama yaptık.
I think I need to lay down.
5. seviye okçuluk en önemli skill'lerden bir tanesi. Çünkü eğildiğiniz zaman bile artık yayla atış yapabiliyoruz. Bu inanılmaz önemli. Geyikleri korkutmadan öldürebileceğiz artık. Rahatlıkla headshot atabileceğiz. Kurtlara karşı da aynı şekilde. Yayını nasıl kullanması gerektiğini çok iyi biliyorsun. Artık bedeninin bir uzvu gibi oldu ve okunu eğildiğinde kullanabiliyorsun. Kartal gözlü nişancının ölümcül derecede isabetli. Nişanın. Ben niye okuyamıyorum? Bugün bayağı bir kötüyüm vallahi. Okumayı unutmuşum. Böyle kötü kötü. Artık bir avcısın.
Yay sınımı %75. Ok hasarı %70 arttı. Kritik vuruş şansı %50 arttı maşallah. Kan kaybı süresi %50 azalır. Kan kaybı süresi. Kullanım başına yay kondisyon kaybı %50 azalır. Güzel. Güzel güzel güzel. Yemek pişirmemiz 5 level olmuştu zaten. Onun dışında tamir okuyacağız. Ama bugün değil. Bugün okumayacağız. Bugün bir bitki çayı içeceğim. Yorgunluğumuzu gidermek amacıyla bir adet de su içeceğim. Bugün verimli güzel bir gün oldu diyebilirim. İnşallah soğuktan götümüz donmaz. 10 derece daha soğumaz mağara diye düşünüyorum. Riske girdik. Girdik mi? Ya çok nadir olasılıkla düşer de. O nadir olasılıkla beni bulur yani. Siz biliyorsunuz benim ne kadar cenabet bir insan olduğumu. Evet efendim. Bugünü geride bıraktık. Güzel verimli bir gün oldu. Karakterimizin canını belli bir seviyeye yükseldi. Yemeğimiz de var ekstradan. Bir sonraki bölümlerde bakalım hayatta kalma maceramız, ressamlık maceramız kaldığı yerden devam edecek. Çizim yapmam lazım bu arada mağaradayken. Onu unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.